Zengin olmak sadece para kazanmak değil. Zihinlerini farklı kullanan insanların bazı sırları var. İşte zengin insanların uyguladığı beş psikolojik taktik. Birinci, zihinsel görselleştirme, mental imaging. Hedeflerini net bir şekilde hayal ederler. Zihin bu görüntüyü gerçek gibi algılar. Bu, harekete geçmeyi kolaylaştırır. İkinci, karar yorgunluğunu azaltmak. Mark Zuckerberg'in hep aynı kıyafetleri giymesinin nedeni bu. Karar enerjisini önemsiz şeylerde harcamazlar. Odakları büyük kararlarıdır. Üçüncü, negatif bilgi diyeti: haber izlemek yok. Dedikodu, sosyal medya draması yok. Beyinlerine sadece faydalı bilgi girmesine izin verirler. Dördüncü, beş dakika kuralı. Bir işi yapmak zor geliyorsa, sadece beş dakika yapacağım derler. Bu sayede başlamak kolaylaşır, devamı gelir. Beşinci sabah sessizlik ritüeli: gözlerini açar açmaz telefona bakmazlar. Zihin uyanmadan dış dünyanın etkisine girmezler. Kontrolü ellerinde tutarlar. Zenginlik sadece parada değil, zihni nasıl yönettiğinle ilgilidir. Bir aboneliğini esirgeme, abone ol, kankana destek ver kral.